Hüseyni meşreb ol, bir can için havf-ı recadan geç. Gazayı Kerbela'yı aşka gir, merdane merdane. Hüdadan gayre ram olma, bu halka ilticadan geç. Cihan düşmanın olsun, sen dolan ferdane ferdane. Tariki aşkı Rahmanı sakın asan olur sanma. Bu yolda erlik isterler, giren nisvan olur sanma. Bu aşkın hasılı maşuktur, hüsran olur sanma. Bırakmaz aşıkı yalnız, yakar yezdane yezdane. Hüda bir can alırsa mutlaka bin can eder ihsan. Değer binlerce dünya terkin etmek, bulmaya rıdvan. Şu tezyinat-ı afakı atıp ol nazırı hayran. Cemalullah'ı gör her yerde, gel meydane meydane. Alıp ke'si şerabı aşkı nuş et desti Hayder'den. Olup gavvası deryayı hakayık topla gevherden. Erip esrarı guna gune ol saki Kevser'den. Akan hun abın olsun bezmine peymane peymane. Muhibbi ehli beyt olmak kılar her sineyi suzan. Bu halin müptelası istemez hiç derdine derman. Nice hikmet beyan eyler, görürsün mestü sergerdan. Gezerler ninuvayı aşkta divane divane.